Artık yalnızsın Nikol. Şimdi söyle bakalım, İren'i kim öldürdü? Pınarköy'deki Türkleri kim katletti? Aralarında anam vardı. Konuş Nikol!
Sorduğun suallerin cevabını şimdi vereyim. İren'i ben öldürdüm. Pınarköy'deki Türkleri ben geberttim. Bu kolye de oradan bir hatıra.
Demek anamı sen öldürdün. Bu anam için! Bu Kabasakal ve Mihal için! Bu da öldürdüğüm bütün Müslümanlar için!